Toplam sekiz tane yeni aracı biz gücümüze güç katmak anlamında devreye almış oluyoruz. Ve bu beş milyon iki yüz yetmiş bin lira tutarındaki fonu da kaynağı da hiçbir yerden borçlanmadan kendi öz kaynaklarımızla, yani eskilerimizi sattık, yenilerimiz, yenilerini aldık. Şimdi bu iş makinelerini hep birlikte burada görücüye çıkarmış oluyoruz. Bize düşen güzel hizmetler yapmak. Bu iş makinelerini kullanarak halkımıza, vatandaşımızın onun refahını ve e, hayat konforunu yükseltebilmek için var gücümüzle çalışmak. Devletimizin, milletimizin bize verdiği bu imkanları en iyi şekilde değerlendirmek. Bizleri bu halka, bu millete hadim eyleyen, hizmetçi eyleyen Cenab-ı Allah'a şükrediyoruz. Hayırlı güzel hizmetler yapmayı nasip etsin. Hadi bakalım. Kazasız belasız inşallah. Hadi Allah'a emanet olun.